Merhaba sanatseverler. Ben Derya Önder Kaldırım, tezhip minyatür eğitmeniyim. Sizlerle birlikte bu sanata adım, adım atıp çalışmalarımıza başlayacağız. Bugünkü dersimiz minyatür sanatında kolay, lale, papatya ve gelincik çizimi. İyi günler sanatseverler. Bugünkü minyatür üçüncü dersimizde yer bitkilerinde çiçekleri çalışacağız. Genel olarak papatya, lale ve gelincik konularını seçtim. Kara kalem aşamasını öğrendikten sonra biraz da renkli aşamalarını yine size göstereceğim. Papatya çalışacağız. Basit papatyalar çalışacağız. Gelincik ve karanfil çalışacağız. Ve lale ile bugünkü dersimizi bitireceğiz. Yer bitkilerinin içerisinde olan papatya çiçeği en basit olarak uygulanışı yine zeminimize bir birleştirme yapıyoruz. Bu bir tümsek olabilir, bir taş olabilir her zamanki gibi. Ya da ne demiştik? Öbek yaprağımız. Bunu yaptıktan sonra papatyamızı çalışacağız. Dallarımızın çıkış noktalarını tayin ettikten sonra bunu tabii ki yine devredebilirsiniz papatyalarınızı. Bu mekanınızdaki dolduracağınız zeminle alakalı bir boşluğu yakaladığınızda devirebilirsiniz. E, dallarımızı da tayin ettik. Papatyanın yaprakları ya e, böyle dağınık, şöyle çizgisel olarak vereceğim. Dağınık şekilde hareket eder. Ama bunu stilize ettiklerinde nakkaşlarımız şöyle çalışmışlar. Eğer büyük yapmışlarsa, küçük yapmışlar ise böyle çıkıntı gibi verip devam etmişler. Detaya girmez iseler. Burada hafif e, tepelik yapacağız. Yine tepeliğini belli edeceğiz. Papatya nasıl? Yuvarlak bir çiçek. O yüzden yuvarlak çiziyoruz. Yine tepeliklerini belirledik. Bakın genel sistemde ilk önce nereye ne çizeceğinizin ana hatlarını çizersiniz. Yuvarlak çalışma olduğu için merkezi noktayla, yani tohumla başlar. Tohumu çizdikten sonra en basit beşli papatyayla devam ederiz. Şimdi ben çizeceğim ama beşliği tayin etmenin en basit tekniğini vereyim. Beşli çizdiğinizde kırık bir çarpı yaparsınız. Kırık bir çarpı sizi beşli çizeceğiniz papatyaya çağırır. Yani aslında bunun içerisine yerleştirdim ben yuvarlaklarımı. Zamanla siz de papatyanın beşli yani kırık çarpılı çizimini rahatlıkla çizeceksiniz. Papatyamın yaprağını ve çiçeğini tayin ettim ve çizdim basit bir şekilde. Bunu her birine uyguladıktan sonra tabii ki diğer minyatür derslerimizde renkli papatyalarımız olacak. Çalışmalarımızı yapacağız. En basit papatya beş dilimli olan. Tabii ki papatyalar aslında beş dilimli değil. Çok fazla dilimli. Stilize etmek var demiştik ya nakkaşlarımızda gönül gözüyle. Çoğaltarak bunu sekizli, on ikili olarak dilimleyebiliriz. Bu daha sonra detaylar küçüldükçe bizim papatyalarımız nokta bile olacak minyatürde. Yani noktayla papatyalarımızı yapacağız. Burada büyük olarak çizilmiş olarak görüyorsunuz ama minyatür içerisinde bu papatyamız oldukça küçülecek ve yuvarlaklarımız nokta ile ifade edilecek. Bakın, hafif yuvarlak çizip noktaların verildiği papatyalar klasik minyatürlerinde oldukça fazla vardır. Gelincik çiçeğimizde ise dallar biraz daha boyun eğmiş, biraz daha kıvraktır. Estetik amaçlı kırılmış veya kıvrılmış dallar kullanırız. En basit yaprağı çizgi gibi çıkan yanlardan dönüşlerdir. Bu en basit yaprağı olur iken yine e, gelinciğimizin yaprağı gibi, kendi gibi kıvrak ama uçları bu sefer daha yuvarlak yapraklardır. Daha yuvarlak uçlu yapraklar çeviririz. Veyahut da tomurcuk, tohum yaparız aralarına. O da kapalı Dibine nokta koyduğumuz ya da noktasız çalıştığımız, sadece ara çizgi koyduğumuz tomurcuklardır. Hemen onun matematiğine gelir isek gelinciğimizin yuvarlak bir dipte çanağı vardır ve iç bükey dış bükey olarak bir çıkış yaparsınız. Yine iç bükey dönüşü yaptıktan sonra bir, ikiye bölüp yine kıvrık bir dönüşle ağız yaparsınız ya da daha net bir dönüş yaparsınız. Gelinciğimizi kırık ve es dalıyla hemen tekrar çizelim. Bakın iç bükey, dış bükey. Bunu yakalamanız gerekiyor. Ve şu titrek çizgiler olursa gelincik doğada da izlediğinizde biraz uçları titrek ve kavislidir. Bunu tabii ki boyarken, tahrirlerken daha belirgin göreceksiniz. Ne yaptık? Hemen bir yaprağımızı da yapalım. Gelinciğimizin basit bir yaprağını. O da ne dedim? Estetik dönecek. Eslerle. Evet. Şimdi bunu alanımızın içerisine yerleştirelim ki tam e, canlandırın gözünüzde ve uygulanışını görün. Noktamızı yaptık. Diğer noktamızı şöyle çizeyim. Bakın bir geldim, döndüm ve yuvarlağımı yaptım. Şu ayrımı, üçlü ayrımı görürseniz çok estetik olur. Şimdi onu çizmeden yapar isem ben, bakın ortadan kavisli gelip bir tomurcuk açılmamış bir gelincik yapabilirsiniz. O da çalışmanızda size görsel olarak estetik katar. Hemen bir daha yapalım. Kıvrılmış, gelmiş, kıvrılmış ve üçüncüsü. Dalımızın yönü ne tarafta ise biz yapacağımız yuvarlağı o tarafa çeviriyoruz. Dalın yönüne doğru. Bakın ikili de yapabilirsiniz. Bu tam açılmamış bir gelincik olur. Yine dönüşleriniz kıvrık ve kavisli olsun. Hemen burada şimdi yaprağımızı örnek olarak verelim. Onu da yuvarlak dilimli döndük diyelim. Hemen sırtını kavis verip Basit yaprağımızı çalıştık. Detay küçüldükçe aslında çalışmak daha da basitleşir. Karanfil çiçeğimiz ise genelde tek çalışılır. Hemen tekrar çalışalım. Yaprağı helezon şeklindedir. Tek dönüşlüdür ya da şu şekilde bir yaprağı önde, diğeri arkada yaprak biçimleri vardır. Hemen bir daha çalışalım. Yaprak kısmımızda karanfilimizin örnek yaprakları. Karanfilimizin çizimi ise kaça bölecek isek onu tayin edip tabii ki daha çok yine karanfil beş ile başlar. Beşli bölümü yaparsınız. Yalnız karanfilin bir çanak kısmı, çanak yaprağı vardır. Onu çizip göstermeniz gerekir. Bu çanak yapıldıktan sonra karanfilin dağılımı olur. Böldüğümüz, çanaktan böldüğümüz dilimlere yine paralel bir çizgi yaparsınız. Bakın aynı dönüşte nasıl çevirdiyseniz aynı dönüşte paralel çizgiler döner. Ya çizgisel tarama ile yapılır. Hemen kalemle şöyle basit bir şekilde gösterelim. Ya dişler yapılır ya da çinide olduğu gibi gelirsiniz bir tarafa dönüş, diğer tarafa dönüş yapıp karanfillerin dişlerini oluşturursunuz. Bu o tarafa dönüş, bu tarafa dönüş yapıp yuvarlak da olabilir atışlarınız. Kendi tercihinize kalmıştır. Hemen burada uygularsak karanfilimizi, bakın küçük bir ovalimizi düşünüyoruz hemen. Bu nedir? Çanağımız. Diğer yuvarlağımızı düşünüyoruz. Hemen çanağımızı uyguluyoruz ilk önce. Ve oradan karanfilimizin çıkışlarını yapıyoruz. Ve uygulayacağımız dilim neyse onu uyguluyoruz. Çizgisel mi?
Dilimli mi, yuvarlak mı? Tayin ettiğimiz tavıra göre çalışmamız devam ediyoruz. Biz ne yapıyorduk? Bu atışı yapıyorduk. Yapraktaki bu atış karanfilde şimdi dişlere geldi ya da yuvarlak atışı. Nasıl papatyada yuvarlak atıyorduk? Karanfilin şu atışı yaptıktan sonra yuvarlak atışını da yapabilirsiniz. Tercihinize kalmıştır. Yaprakları da basit bir şekilde minyatür sanatında bu üç şekilde uygulanmıştır. Yine örnekle görmek isterseniz çalışmamızın bitmiş halidir. Lale çiçeğimiz minyatür sanatımızda oldukça fazla kullanılmıştır. Genelde dik bir açıyla çıkar ve yaprağı düz olarak çalışılır. Yahut yine düz çıktığında yaprak kavisli bir şekilde dönüş yapar. Yine yaprak örneğini çizelim. Düz yaprağımız. Kavisli yaprağımız var. Şöyle küçük bir şekilde onu çalışalım lalemizin. Yine bu tarafta tekrar lalemize genelde dalını düz çizerseniz şöyle çift taraflı bakıp karnı dala bakan yapraklarımız var lalede. Birçok e, lale yaprağı var. Esli bir şekilde de çalışabilirsiniz ya da düze es verip kıvrım verebilirsiniz. Bunlar lale yaprakları. Şimdi lalenin uygulanışını görelim. Lalede de yuvarlağımızın üzerine bu sefer küçük bir yuvarlak çiziyoruz. İç bükey, dış bükeyimiz küçük damlamızı, küçük yuvarlağımızı buluyor. Bakın bir dönüş yaptık ve basit lalemizi uyguladık. Eğer lalemiz ince uçlu olursa Kütahya lale uslubu, küt uçlu olursa da İznik lalesi uslubunda olur. Tabii ki ileriki zamanda uygulayacağımız lalelerimiz var. İstanbul lalelerimiz var. O daha da sivri yapraklıdır. Hepsini renkli olarak çalışıp uygulamalı videolarımızla göstereceğim. Mekanımızda laleyi uygulayalım. İki yuvarlağımızı üst üste yaptık. Nasıldı? İç bükey, dış bükey. İç bükey, dış bükey.
Tekrar uygulayalım. Basit bir şekilde lale uygulanışı. Eğer bunlar incelip devam ettiğinde ve beş dilimli olmaya başladığında İstanbul lalesine dönüşür. Papatya, gelincik, karanfil ve lalemizi basit bir şekilde uygulanışını gördünüz. Aslında çok detaylı çizimlerle anlatmak isterim fakat minyatürde detay küçülür ve uygulanış basite iner. Şu aşamada, başlangıç aşamasında bu kadar bilmeniz yeterli. Simgesel ifadelerine bahseder isem, karanfil padişahın tahta çıkmasını, hilafeti temsil etmektedir. Papatya baharın başlangıcını ve çok yaşadığı için dirayetli olmayı simgeler. Gelincik hassasiyeti, bazen e, av sahnesindeki kanı, bazen sevgiyi ifade eder. Lale ise yaradanımız olan Allah'ı simgeler. Bu gibi sembollerle de kullanıldığı yerlere göre gelincik, lale, papatya ve karanfil ifade ve üslup değişikliğine uğrar. Küçülür, büyür, ön plana çıkar veya geri planda gizli olarak, sır olarak kalır. Papatyayı çalışırken kasımpatı örneklerimizle karışabilir bazen. Çünkü kasımpatı da papatya tekniğine çok benzeyecektir. Birçok örnekte olduğu gibi papatyalarımız farklı renklerde ve çizgilerde karşımıza çıkacaktır. Örneğin Matrakçı Nasuh'un bir papatya örneğini hemen göstereyim. Papatyadan sonraki çalışmamız olan gelincik yine orijinal çalışmalarda renklenmiş şekilde oldukça zemin bitkisi olarak tercih edilmiştir. Burada yine el yazması olan Süleymanname'de Matrakçı Nasuh'un lalesini görmektesiniz. Lale çalışması ise Yine benim uyguladığım bir lale örneğinden başlayarak değişik lale örnekleriyle devam edelim. İstanbul lalesi çalışması, bir reprodüksiyon ve yer bitkisi çalışmasında hemen ağacın altındaki laleler birbirlerine sarmal olmuş. Buradaki minyatür çalışmasında gelin ve damadı simgelediği için birbirine uyum gösteren, birbirini kabullenmiş iki lale olarak kullanılmıştır. Her yerde çiçeklerin anlamı olacak demiştik. Hemen karanfile geçiyoruz. Karanfilde ise hilafeti, tahta çıkışı simgeler demiştik. Çinilerimizde olur demiştik. Kalem işi veyahut da kumaşlarımızda olur. Aynı şekilde karanfil yine bir çalışma olarak örnek verdiğimizde Yıldırım Bayezid'in tahta çıkış minyatüründe yapıldığı gibi Nakkaş Osman'ın bir çalışmasının benim tarafımdan reprodüksiyon olarak çizilmesidir. Bunu değişik olarak farklı örneklerle de hilafete çıkış, tahta çıkış olarak oldukça fazla elde tutulan karanfille belgelendirilmiştir. Evet, oldukça fazla örnekleri gösterdiğime inanıyorum. Şimdi serbest bir kompozisyonda gelinciğimizin uygulanışını görün. Lale çiçeğimizin uygulanışı ve papatya kasımpatının uygulanışı. Bakın papatyalar ters dönmüş veya öbek yapraklarımızın tepesinde. Aynı şekilde farklı bir çalışmada kullandığımız çiçeği göstereyim. Diğerlerini zamanla tekrar göstereceğim. Bir lalenin tek başına hava çıktığı için tek bir lalenin kaya altındaki duruşunu görüyorsunuz. Çalıştığımız çalışmanın Çini'deki uygulanışı ise laleyi ve karanfilleri rahatlıkla görebilirsiniz. Bahar dalları yine papatyanın tarzıyla oluşturulur. Bunları da zamanla çizmeye devam edeceğiz.
Örnekleriyle çiçeksel motifler, yer bitkilerimiz dört tanesi sizlere sunulmuştur. Bugünkü çiçek dersimiz bitmiştir. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.